Yap, yap, ya, Yanlışlarla karşılaştım Do, do, do Do, Doğrularla yaşarken Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken Yaşarken öldüm bardağından damlalarım taşarken Yaşarken dedim hor kullandım kendimi Koşarken Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken Hayat bazen umumsuz Kaldım yedi ay konumsuz Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz Neyse de bunlar bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin İnsan olmak zor mudur ölümden öte köy mü var Abacık ortada tüm her şey ondan büyük göz mü var Daha büyük söz mü var kendimin bana özrü var Hiçbir şey kalmadı artık sadece tek resmi var Yap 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 Yanlışlarla karşılaştım. Bağdan <laughs> indim kovdum bağdan Üstümde çift silahtan fazlası var Bir bakışta çözemezsin Amcı <laughs> ağzım boş açılır yiyeceğim sana yiyemezsin Öyle fazla esme çocuğu Ben sikmeden ölemezsin Çektim harbiden de resti bak Akşam beşe bir teslim adamdan Ben şatır festival bu mermi Geçti mi içinden tüm ateşlerin bıraktı tüm don donları bacaklara kardeşleri yönettim bir daha evinde 33 on tüm işleri aynen sen de biz gibisin bırakın da müşteri bırakın da ya. yanlışlar rahat etti memurlardan kaçarken.